Ay bir de gelmeden önce yere göğe sığdıramamışlardı seni. Yok bilgisayar dehasıdır, yok şöyle sorumluluk sahibidir. Sen misin sorumluluk sahibi? Ha? Sorumluluk sahibi misin sen? Deha mısın sen Tolga? Sen farkında mısın ya? Sen sana verilen görevi yapmadığın için beni öldüreceklerdi. Hadi ben öleyim tamam. Dert değil. Ya devletin amirini öldüreceklerdi. Bu kabul edilebilir bir şey mi?
Değil amirim.
Bir de şu yapay zeka meselesi var. Ya sen nasıl anlamazsın o videonun gerçek olmadığını? Öldü dediğimiz kız benim evimden çıktı ya. Senin işin tam olarak bunu anlamak değil mi? Tolga cevap versene.
Haklısınız amirim.
Haklıyım tabii. Demek ki yeteneklerine falan ilgisi yok. Sen dayın emniyet müdürü diye buradasın demek ki.
Amirim haksızlık ediyorsunuz. Olay benim hatamdı, evet kabul ediyorum, özür dilerim. Ama bu söylediğiniz çok ağır.
Ağır falan değil. Aynen öyle düşünüyorum.
Anladım.
Hadi sen biraz daha izin yap. Şu yaptığın sorumsuzlukları bir düşün. Belki kabul edilebilir bir sebep bulursun.
Düşünmeye gerek yok. En kısa sürede size istifamı sunacağım.
Bitti mi izin? Tolga?
Aa.
Ne oluyor ya?
Amirim müsait misiniz?
Ah.
Efendim yazıcı?
Amirim, Tolga ile ilgili bir durum mu var?
Evet var. İstifasını verecekmiş.
Ne istifası?
Bilmiyorum Manoğlu. Sorarsın arkadaşına. Var mıydı başka bir şey?
Yok tamam çıkalım biz.
Yok. Yani tamam biraz ağır konuşmuş da. Kadın ölümden döndü oğlum. Haklı yani. Yani değişik bir kadın, gıcık. Tuhaf tuhaf tavırları var ama. Ben ne var, haksız olduğunu kabul etsen ölür müsün? Ne bu?
Hastane raporları, yani tahlil sonuçları falan.
Bunlar niye bu kadar çok?
Tümör. Zaten iyi huylu mu kötü huylu mu anlayana kadar bayağı zaman geçti.
Ne kadar süre ya? Onu niye söylemiyorsun?
Cihan hiç sormadınız ki. Ya bak, evet farkındayım. Ben hata yaptım. Ama benim kafam başka bir yerdeydi. Benim son zamanlarda düşünebildiğim tek şey öleceğimdi.
Ya böyle şey tek başına yaşanır mı Tolga? Olur mu böyle şey?
Ben alışkınım. Yani yeni bir şey değil benim için. Kimsenin umurunda olmadığımı da biliyorum.
Üf, Tolga salak salak konuşma ya. Herhalde önemlisin bizim için. Temiz yani değil mi bunlar? Oğlum ben böyle şeyleri bilemem. Ben kendim nasılım onu bilmiyorum. Ben sormasam da anlatacaksın. Böyle bizden bekleme yani. Öyle yarı yolda bırakıp da gitmek yok. Ayrıca ağzına sıçarım senin bak.
Öyle bir niyetim yok zaten. Bu işi bitirmeden hiçbir yere gitmiyorum. Ama aramızda kalsın. Yani Serpil Amir öğrenmesin.
Bu istifa işini de bir daha düşün bak.